P4P.
Kalça kasının esnetilmesi, diz bükük.
Başlama pozisyonuna geri dönün.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Stop.
Bacak değiştir. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Stop.
Diğer egzersiz.
Köprü.
Başlama pozisyonuna geri dönün.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Stop.
Diğer egzersiz.
İleri hamle.
Başlama pozisyonuna geri dönün.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Stop.
Bacak değiştir. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Stop.
Dinlenme süresi.
Diğer egzersiz.
Kalça kasının esnetilmesi, diz bükük.
Başlama pozisyonuna geri dönün.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Stop.
Bacak değiştir. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Stop.
Diğer egzersiz.
Köprü.
Başlama pozisyonuna geri dönün.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 10, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Stop.
Diğer egzersiz.
İleri hamle.
Başlama pozisyonuna geri dönün.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Stop.
Bacak değiştir. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2 1 2 1 2.
Stop.
Dinlenme süresi.
Diğer egzersiz.
Kalça kasının esnetilmesi, diz bükük.
Başlama pozisyonuna geri dönün.
1 2 1 2 1 2 1 2 1 5 1 2 1 2 1 2 1 2 1 10 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2.
Stop.
Bacak değiştir. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 5 1 2 1 2 1 2 1 2 1 10 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2.
Stop.
Diğer egzersiz.
İleri hamle.
Başlama pozisyonuna geri dönün.
1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 5 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 10 1 2 1 2.
Stop.
Bacak değiştir. 1 2 1 2.
1 2 1 2 1 2 5 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 10 1 2 1 2. Stop.
Diğer egzersiz.
Köprü.
Başlama pozisyonuna geri dönün.
1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 5 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 10 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 15 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Stop. Çalışma sona ermiştir.